Yeniden Refah Partisi olarak çok seri bir şekilde kararlı ve kuvvetli adımlarla otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerine hazırlanıyoruz. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimleri yolunda kararlı adımlarımızı devam ettirirken Türkiye'mizin iki bin yirmi sekiz yılına kadar olan makro yönetim vizyonuna ilişkin katkılarımızı da sunmaya devam ediyoruz. Makro siyasette ilgiliyiz, makro ekonomiyle ilgiliyiz, dış politikayla ilgiliyiz, tarım, hayvancılık ve maden politikalarıyla ilgiliyiz. İlgili olmanın yanında bilgiliyiz, hazırlıklıyız, iradeliyiz, dirayetliyiz, ferasetliyiz ve kuvvetliyiz. Hazır, bilgili, bilinçli, sistemli çalışmalar yürüten kadrolarımız var. Bunun da bilincindeyiz. Devlette de bilinçli, hazırlıklı kadrolar var. Bunu da doğrusu önemsemekteyiz. Biz Yeniden Refah Partisi olarak bir yandan yerel seçimlere hazırlanırken öte yandan Türkiye'nin genel yönetim vizyonuna ilişkin de katkılarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Biz bir bölge partisi değiliz. Türkiye'nin seksen bir ilinde dokuz yüz yirmi iki ilçesinde teşkilatı olan bir Türkiye Partisiyiz. Biz bazı sorunlara ilgi duyan, birçok sorunu görmezlikten gelen lokal anestezi diye tarif edilebilecek bir siyasi parti de değiliz. Biz Türkiye'nin bütün sorunlarına duyarlı, bütün meselelerine ilgili bir siyasi partiyiz. Dolayısıyla yerel seçimlere yönelik çözüm önerilerimizi sunarken genel yaklaşımlarımızı da kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz.